Hayırlı cuma gecelerimiz olsun arkadaşlar. İnşallah 7 Kasım 2024 Perşembe akşamı cuma gecemiz. Hayırlı cuma gecelerimiz ve hayırlı cumalarımız olsun inşallah. Amin arkadaşlar. Evet, şu an için havalarımız soğuk arkadaşlar. Şu saat itibariyle, yani akşam saatleri saat 22.07 itibariyle arkadaşlar 7 Kasım Perşembe akşamı cuma gecesi saat 22'yi yani ani arkadaşlar <clears throat> 10'u 10 geçerken sıcaklıkları görüyorsunuz. Akdeniz havası oldukça ılık arkadaşlar. Buralarda ılık havalar devam ediyor. Özellikle arkadaşlar deniz üzerinde ılık hava çok geniş bir alanda etkili olmaya devam ediyor arkadaşlar. Evvelallah. Evet, bu gece de soğuk arkadaşlar. Yani gecelerimiz soğuk, gündüzler ılık. Bu pastırma yazı tadında havalar devam ediyor gibi görünüyor bir müddet daha. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, gündüz yani hava açtığı zaman, evvelallah güneş gördüğü zaman hava bir anda ılıcık oluyor. Yarın da yine aynı görüntü bekleniyor arkadaşlar. Güneş açtığında ılık, gece soğuk. Evet, şimdi arkadaşlar cumartesiye geçelim. Cuma'yı gördük arkadaşlar. Evvelallah cumartesi de aşağı yukarı aynı görüntü var. <clears throat> Evet, pazardan itibaren şöyle sıcaklığın pazar pazartesi biraz daha arttı görülüyor arkadaşlar. Önümüzdeki hafta biraz düşebilir. Hafta ortaları yağmurlu yağışla birlikte. Ardından tekrar artış. Evet arkadaşlar, ardından tekrar yükseliş bekleniyor. Ardından tekrar düşüş. Yani yağmur arkadaşlar ilk önce yağmur yaklaşırken ısınma, yağmur yağdığında soğuma, ardından tekrar ılık hava, tekrar yeni bir yağışlı hava yaklaşırken arkadaşlar ısınma, ardından tekrar yağışlarla birlikte havanın serinlemesi. Yani böyle dalgalı bir gidişat görülüyor. Önümüzdeki hafta ortasından itibaren. Evet, şimdi arkadaşlar çok beklenen yağış durumuna geçelim. Şu anda okyanusta fırtına ve yağışları görüyorsunuz. Yavaş yavaş inşallah basınçların düşmesiyle arkadaşlar yağışlarımız öyle yaklaşıyor. İnşallah. Evet, şimdi tarihi şöyle bir seçelim arkadaşlar. Tarihimiz şu anda tamam. Evet, yarına geçtiğimizde ise bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Cumartesi Evet, cumartesi akşam saatlerinde arkadaşlar şöyle <clears throat> deniz üzerinde gök gürültülü yağışlar görülüyor ama İstanbul'da belki hafif bir yağış olabilir. Batı Karadeniz açıklarına pek fazla bir yağış yok arkadaşlar. Hafta sonu da yağışsız, genel olarak yağışsız görünüyor. Evet, ardından arkadaşlar pazar günü Akdeniz üzerinde orajlı yağış ihtimali var. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok kuvvetli gök gürültüleri, şimşekler görünüyor artık. Akdeniz çok ılık olduğu için evvelallah arkadaşlar bu yağışlar bayağı bir rahat rahat tabiri caizse arkadaşlar evvelallah hava çakıyor tabiri caizse. Allah'tan. Evet, ardından arkadaşlar bu yağışlar Kıbrıs'ta çok etkili olabilir. Hatay'da da etkili olabilir. Şu an deniz üzerinden karaya çıkma ihtimali pek görünmüyor ama yine de değişebilir. Evet, önümüzdeki pazartesi de arkadaşlar pek bir yağış beklenmiyor. Salı günü İstanbul'da çok güzel bir yağış ihtimali var. Önümüzdeki salı arkadaşlar ama daha çok deniz üzerinde ihtimal var. Tam yaklaşırken görüyorsunuz geri ilerledi görülüyor ve gök gürültülü görülüyor arkadaşlar. Deniz üzerinden tabii bu gök gürültüleri, şimşekleri. Önümüzdeki çarşamba da yine bir yağış geçişi olabilir. Şöyle kısa süreli bir yağış Karadeniz'den geçebilir arkadaşlar. Fakat bu Akdeniz'deki sistem arkadaşlar yakından takip edeceğiz inşallah. Bu değişebilir. Akdeniz kıyı kesimi için arkadaşlar tedbirli olunması lazım. Çünkü sistem kuvvetlenme ihtimali var gibi görünüyor. Evet, önümüzdeki hafta Perşembe arkadaşlar şöyle Karadeniz'den geçen bir yağış görülüyor. Önümüzdeki Cuma'da, tabi bu Cuma değil bir dahaki Cuma, şöyle yaklaşan sistemi görüyorsunuz arkadaşlar. Şiddetli lodos fırtınası ile birlikte özel arkadaşlar ayın <clears throat> 20'si gibi bu lodos fırtınası etkisine girebiliriz. Marmara, Ege başta olmak üzere birçok böyle şehrimizde yine lodos kuvvetli görülebilir. Evet, beklenen yağışlar arkadaşlar <clears throat> ayın 16'sı 17'si gibi görünüyor ama önümüzdeki haftada yağış ihtimali bazı modellerde görülüyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim çünkü ECMF üzerinden bu tahminler görünüyor arkadaşlar. Yani inşallah hafta sonu arkadaşlar, hafta sonundan itibaren tekrar yağışlarımız başlayabilir inşallah. Detayları vereceğiz.
Evet, ardından arkadaşlar yine Akdeniz ağırlıklı olmak üzere yağışlar devam edebilir ama dediğimiz gibi çok değişken, hala değişken. Zaten modellerin değiştiğini ne kadar gördünüz. O yüzden arkadaşlar yarınki güncelleme inşallah tekrar paylaşırız. Şu an için önümüzdeki hafta ortasından itibaren yağışlar başlayabilir. Özellikle Akdeniz'in kıyı kesimi için ise pazar ve pazartesi tedbirli olması lazım arkadaşlar. İnşallah yakından değerlendireceğiz. Evet, hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı cumalar dilerim. Yeni videomuzda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın.